Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Az önce araştırma direktörü Doktor Emre Akyol ile birlikteydik. Arçelik'in birinci çeyrek finansal sonuçlarını kendisinden dinliyorduk. Teknik bir sorun yaşadık, yarıda kaldı. Ee, belki ilerleyen saatlerde tekrardan kendisiyle bir yayın organize ederiz. Ama onun dışında zaten yayında da söyledim, Gedik nokta com sitesi üzerinden bilanço e, raporlarına da ulaşabilirsiniz. Ve her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de sevgili Mesut Kurt'la birlikteyiz. Haftayı açacağız. Mutlu, görüyorum, hissediyorum. Hiç merak etmeyin, güzel bir hafta olacak. Aslında yoğun da bir hafta gerçekten. İçeride enflasyon, dışarıda da hem Fed haftası hem de istihdam haftası olacak. Dolayısıyla volatilitenin yüksek olacağı bir hafta, özellikle küresel piyasalar tarafında. Şimdi e, saat dokuz buçuk oldu, vadeli de açıldı. İsterseniz yavaş yavaş sözü size bırakıyorum. Bir Borsa İstanbul değerlendirmesiyle başlayalım.
Evet, vadeli, e, vadeli piyasalarımız açıldı. Bu arada iyi haftalar herkese. E, bir saniye, şu vadeli işlemleri de bir tekniğini çiziyordum. E, burada yoktu. E, iyi haftalar herkese. E, vadeli işlemler piyasası binde yetmiş yükselişle yeni haftaya başladı. Biz de geçen hafta sonu, yani Cuma günü, e, önemli bir seviyenin üstünde tarihi zirve test ederek dokuz bin sekiz yüz elli üstünde kapanış gerçekleştirdik. Şöyle ilk etapta teknik bir yorum yapalım. Şöyle baktığımız zaman e, burada dokuz bin sekiz yüz elli önemli bir dirençti. Çünkü şuradaki sıkışmanın yüzde yüz elli Fibo seviyesiydi. Hatta sekiz yüz otuz beşte. Orayı kıramadık biz bu ay başından itibaren. Ama Cuma günü hacim artışıyla birlikte, bu önemli, hacim artışıyla birlikte bu dokuz bin sekiz yüz ellinin üstünde bir kapanış yaptık ve önemli bir direnç bölgesine geldik. Yani psikolojik direnç. Yoksa psikolojik dışında bence on bin çok önemli bir direnç değil ama e, önemli bir direnç, psikolojik direnç olarak gün içerisinde çalışması beklenebilir. on bin seviyesine geldik ki bunun üstünde, on binin üstünde bence daha önemlisi, yani dokuz bin sekiz yüz elli üstünde kapatması, e, on bin iki yüz ve sonrasında da üç yüz bantına kadar bir ivmelenmeye neden, e, olmasını beklerim. Burada yakın bir seviye, e, bir önceki zirve, yani Cuma günü kırdık. dokuz bin sekiz yüz elli seviyesi üstünde tutunması olumlu ama altında kapanış yaparsa da bu ciddi anlamda bir negatif algı yaratmasın. Dediğim gibi sadece Cuma günü bir günlük bir kapanış gerçekleştirdik. Henüz net kırıldığını söylemek için zaten çok erken, en azından bir iki günlük bu kadar önemli bir direncin üstünde en azından bir iki gün, e, tutunmamız gerekir. Veya geri çekilmelerde gün içinde, e, veya bir iki gün içerisindeki bu geri çekilmelerde burayı destek yapması lazım. Ben hala kısa vadeli dokuz bin dört yüzü ana destek noktası olarak görüyorum. Geçen hafta da belirtmiştik. Burada elli günlük hareketli ortalama bizim Mart ayı başından itibaren güzel geri çekil-, çekilmelerde güzel destek bulmuştu. Bugün dokuz bin iki yüzlerde, yani yak-, Hafta içerisinde belki de, e, dokuz bin dört yüzlere gidecek. O, o nedenle ben kısa vadede hala, kısa ve hatta orta vade olarak söyleyeyim, dokuz bin dört yüz ana destek. E, altında dediğim gibi dokuz bin sekiz yüzlerde, e, pardon sekiz yüz ellide önemli olacaktır. Bugünkü vadeli işlemler açılışına bakarsak gün içerisinde bir şey olmazsa yükselişte bir kapatma potansiyelimiz, yani bir on bin seviyesine doğru atak sergilememiz muhtemel diye gözüküyor. Geçen hafta içerisinde, e, içeride, e, ben hatırlamıyorum, çok önemli Merkez Bankası faiz kararı vardı. Hani piyasa beklentilerine paralel, e, faizde bir artırım olmadı ama söylemler şahin tondaydı. E, biz bunu, e, bir önceki metinde de, e, görmüştük. Tutanaklardan da, e, izlemiştik. Ayrıca geçen hafta içerisinde Mehmet Şimşek ve, e, Merkez Bankası Başkanı Karahan'ın, e, A B D'de yaptığı açıklamalar vardı bu I M F Dünya Bankası bahar toplantısında. Orada da zaten, e, aynı söylemlerdeydiler. Yani, e, enflasyon düşesiye kadar beklentilerimiz, e, dahilinde veya beklentilerimize kadar düşesiye kadar biz sıkı para politikasına devam edeceğiz diyor, e, diyorlar. E, Fitch'ten de açıklamalar geldi. Keza aynı şekilde Eda, bu arada ses geliyor, klavye yazıyorsun ama. Heh, e, Fitch'ten de açıklamalar geldi.
Tamam.
E, Fitch de, e, diyor ki eğer bu para politikası bugüne kadar gayet iyi. Yani arkasında durdular diyor. Yoksa politika çok iyi vesaire anlamında değil. Yani bir para politikası var. Bunun, e, güçlü şekilde, e, hem hükümet hem işte ekonomi yönetimi arkasında duruyor ve bu da ileriki dönemlerde yani enflasyonda düşüşe, cari açıkta düşüşe, e, neden olacaktır. Rezervlerin, e, yükselmesine neden olacaktır diye pozitif bir, e, söylemde bulundu. Biliyorsunuz S and P üç Mayıs'ta, yani bu cuma akşamı da S and P'nin Türkiye kredi, e, görünüm değerlendirmesi var. Burada bakalım bir faiz, e, pardon not artırımı gelecek mi? Yoksa, e, yine pozitif mi tutacak? E, yani olumlu mesajlarla, sade sözlü yönlendirmelerle mi bulunacak? Yoksa bir not artışı gelecek mi? E, bir görmek lazım. Ben, e, bu sefer olmasa bile yani yılın ikinci yarısında asıl not artırımlarının yılın ikinci yarısında gelmesini bekliyorum diyelim. Bu hafta bir de bizim bir Mayıs'ta tatilimiz var. E, bir Mayıs, e, İşçi Bayramı var. E, ama önemli bir hafta yurt dışı piyasalar için Fed'in faiz toplantısı var bir Mayıs'ta. Bir de Cuma günü tarım dışı istihdam verisi var. Küresel piyasalarda da bunları takip edeceğimiz en önemli veriler diyebiliriz.
Tamam. O zaman haftalık tarafa geçelim mi?
Sesimi alabiliyor musunuz?
Ben duyuyorum sesini. Sen beni duymuyorsun herhalde.
Tamam. Evet, duymadım. Haftalık tarafa geçelim mi dedim. Ee, bir yanda da Emre Bey gelecek ama onda da bir problem.
Aha, evet.
Bugün değişik bir pazartesi, neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi efendim hemen Akçansa ile başlayalım o zaman haftalık tarafta.
Evet, Akçansa Cuma günü e,
Mesut Bey izninizle, Mesut Bey izninizle Emre Bey geldi. Biz sabah Emre Bey ile Arçelik yayını yaparken yarıda kalmıştı. İzniniz olursa bir Arçelik'in birinci çeyrek finansallarını kendisinden dinleyelim. Sonra biz haftalık tarafta devam edelim.
tabii tabii.
Evet. Merhabalar.
Merhaba Emre Bey.
Buyurun Emre Bey.
Ee, merhaba tekrardan. Şimdi e, yıl sonu bilançoları e, tam olarak tamamlanmadan birinci çeyreklerde gelmeye başladı. E, bu yıl böyle biraz e, bu tip karışıklıklar olacak. E, Arçelik birinci çeyrek bilançosunu açıkladı. E, burada özellikle yurt içi tarafın e, oldukça kuvvetli olduğunu görüyoruz. E, iç pazar çok canlıydı. E, Arçelik'in de iç pazar satışlarının yüzde on sekiz arttığını gördük. E, ihracat tarafı uzun süredir olduğu gibi e, yine zayıf seyretti. Reel olarak burada yüzde üç bir gerileme var. Dolayısıyla konsolide satışların e, reel olarak yüzde beş arttığını görüyoruz. Yani gelir tarafı iyi diyebiliriz. E, karlılıkta da bir miktar yükselme var. E, e, FAVÖK marjı e, geçen sene yüzde yedi virgül üçtü. Bu sene yedi virgül dokuza yükselmiş durumda birinci çeyrekte. E, ve e, FAVÖK tarafında yüzde on üçlük bir reel artış var. E, bunda da temel sebep beyaz eşya e, segmentinde ham madde fiyatlarında gerileme olmuş olması. E, tek olumsuz taraf diyebileceğimiz net finansal giderlerdeki artış iki buçuk milyar liradan dört nokta altı milyar liraya yükselmiş durumda. E, böylelikle e, şirketin karında, net karında bir gerileme olmuş. E, net kar bir nokta üç milyar lira seviyesinden e, dört yüz milyon lira seviyesine gerilemiş durumda. E, bütün bunları toparlayacak olursak biz hisse üzerindeki etkinin e, bu açıklanan bilanço nedeniyle nötr olabileceğini düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Emre Bey aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Evet Mesut Bey, isterseniz haftalık hisselerle devam edelim. Ekranınızı alıyorum. Siz sesinizi açın, mikrofonunuzu ve Akçansa ile hemen başlayalım.
Evet, Akçansa e, bu haftaki öneri listemizin ilk e, e, şirketi. Şimdi şöyle bir grafiğe bakarsak bilanço sonrasında bir geri çekilmeler görüldü. E, sonrasında da e, özellikle geçen hafta başından itibaren bir yükseliş, diplerden bir toparlanma çabasını gördük burada. E, toparlanma çabası Cuma günü e, işlem hacminin artışıyla birlikte geldi.
Sektörde de bir alım vardı bu arada. E, çimento sektörüne bir zam geldi yüzde kırk veya kırk beşte yanılmıyorsam. Hani sektör yükselişini sergilemişti. Ama Akçansa'da zaten bir toparlama, yani pozitif uyumsuzluklar ve kısa vadeli göstergelerde alım bölgelerine girmişti. Bunlar olumluydu. Cuma gününde kapanış oldukça iyi. Hem hacim artışı birincisi. İkincisi neredeyse Mart ayının ortasından başından itibaren kırılamayan bölge üstünde bir kapanış gerçekleştirmesi. elli günlük hareketli ortalama hisse için önemli bir trend göstergesiydi. elli günlüğün üstünde, e, yükseliş sergilemesini olumlu olarak değerlendirdik ve bu hafta içerisinde de yükseliş ivmesinin devam etmesini bekliyoruz. Burada yüz elli sekiz bizim ilk hedef fiyatımız. Pardon. yüz elli sekiz ilk hedef fiyatımız, e, olarak gördük. yüz elli sekiz elli, çok özür dilerim. Ve yüz kırk altı seksende bizim stop seviyemiz. E, buradaki baktığımız zaman yüz elli sekiz elli bölgesi önemli bir direnç. Çünkü bilanço sonrasında, e, geri pardon tepkilerde direnç çalışan bir bölge ve gap, gap'imiz de var burada yüz elli sekiz yüz altmış bölgesinde ve geçmiş dönemde de bakarsak yine bu bölge üstünde tutunduğu zaman zirveye doğru gitmiş. İki kere zirve yapmış veya zirve bölgesini yapmış ikinci seferinde. O açıdan e, burada elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanışlar olduğu sürece e, burada yüz elli sekiz buçuk ilk direncimiz ve yüz altmış iki bantı hedef haline gelebilir. Şunu da söyleyeyim. E, geçen haftaki önerilerimizden de, yani oynaklık piyasada var maalesef, görüyorsunuz. Geçen haftaki önerilerimizde de mesela Pegasus alım aralığı dışında haftaya başlamıştı ve hani hedef fiyatımız da zaten ilk günün üstünde gitmişti. yüzde onluk bir haftalık kapanış yapmıştı. Ee, Sabancı hedef fiyatımızdaydı. Garanti hedef fiyatımızı hemen yakın kapattık. Galata Wind'e geleceğim. Şöyle ki Galata Wind'de de mesela bir günlük bir sarkmayla stop seviyemizin altında sarkma oldu. Ama ertesi günde tam hatta bizim hedef fiyatımız yirmi sekiz yetmişti. yirmi sekiz yetmiş ikiyi test etti. İşte bölgede hareket ediyor. Şurada da kapanışı da şuradaki sarkmada stop oldu. Ya volatilite görülebilir. Ee, o yüzden de böyle nokta atışı özellikle böyle e, volatil günlerde nokta atışı tabii ki biraz zor oluyor. E, oynaklık çok fazla. Özellikle bir satış geldiği zaman endekse hisselerde alış kademeleri boşaldığı için böyle sert geri çekilmeler de görüyor, sarkmalar da görüyor. O yüzden belki evet önemli bir destek seviyesi bu seviyeler, belirttiğimiz seviyeler, ama en azından bir günlük bir kapanışı da görebilir e, yatırımcılar. Onu tekrardan belirtmiş olayım. Teknik olarak da Akçansa'nın e, hedef fiyatlarımız bunlardı.
Sesin gelmiyor Eda.
E, haftalık hisselerdeki ikinci hissemiz Kardemir, onunla devam edelim.
Kardemir, evet. Kardemir'de şimdi bilançosu gelmedi hissenin. Ee, burada Kardemir'de de şöyle bir grafik. Ee, geçen hafta içerisinde önemli bir direnç bölgesi. Benim gördüğüm yirmi dört yetmiş bölgesi üstünde tutunma, yani üstüne attı pazartesi ve üstünde tutundu ve cuma gününde özellikle, e, elli günlük hareketli ortalamanın, kırmızı ile işaretli olan elli günlük hareketli ortalamanın, e, üstünde bir kapanış gerçekleştirdi. Çok uzaklaşamadı. E, mesela Akçansa'da bu elli günlüğün üstünde veya cuma günkü bu yükselişte hacim daha önceki günlere göre neredeyse iki kat artmıştı. Kardemir'de bunu göremiyoruz. Hacim destekleseydi çok daha iyi olurdu tabii ki ama, e, benim için şu yirmi dört yetmişli bölgelerin üstünde tutunması, elli günlüğün üstünde tutunması olumlu. Biz burada, e, yirmi yedi hedef fiyatımız var. yirmi yedi dediğimiz ana düşüşün yüzde elli Fibo seviyesi. Ayrıca bu son sıkışmanın da yüzde yüz altmış bir, her zaman baktığımız seviye var ya direnç olarak yüzde yüz altmış bir seviyesi. O açıdan da, e, burada, e, yirmi yedi bizim hedef fiyatı olarak, e, haftalık öneri listemize ekledik. E, buradaki, e, direnç seviyemiz, e, destek seviyemiz de yirmi beş yirmi. yirmi beş yirmilerin üstünün altında olursa büyük bir ihtimalle yirmi dört yetmiş ve hatta altına bile sarkma görebiliriz. O yüzden stop seviyemizi biraz yakın tuttuk. E, bu hafta içerisinde bilanço ne zaman gelir, ne zaman açıklanacak belli değil ama teknik anlamda bir güçlenme var. E, sektörde de bir miktar güçlenme var. Dünya, e, piyasalarında, e, emtialarda, daha doğrusu demir, çelik, cevheri fiyatları böyle çok ahım şahım bir yükseliş sergilemiyor ama, e, Çin'den kaynaklı. Ama orada da bir miktar toparlanma vardı. E, Ereğli ve Kardemir'de Cuma günü bir miktar olumlu bir, e, kapanış gerçekleştirdi. E, bence kısa vadeli göstergeler Kardemir'de uzun süreden beri alım, uzun süreden dediğim yani son on günden beri alım bölgesinde ama şu M A C D'nin Cuma günü şeye geçmesi, hatta Perşembe ve Cuma alım bölgelerine geçmesi bir miktar olumlu, e, değerlendirebiliriz. Dediğim gibi hacim de eklenirse çok daha pozitif bir görünüm oluşur.
Hadi o zaman üçüncü hissemize geçelim. Migros.
Migros bizim model portföyümüzde var. Ee, bir saniye şöyle açayım. Model portföyümüzde var. Uzun süreden beri vardı. Bilançosu tabii bu, bu, bu bilanço dönemi, daha doğrusu iki bin yirmi üçün dördüncü çeyrek bilançoları tabii çok karışık geliyor enflasyon muhasebesi nedeniyle. Hatırlarsanız çok önce, hatta geçen sene daha enflasyon muhasebesine geçilecek mi geçilmeyecek mi, e, tartışmaları bile vardı.
E, şunu demiştik, e, yani evet enflasyonist ortamda karlar çok iyi, F K'lar vesaire çok iyi ama hani bir enflasyonist, e, ortamda olmamız nedeniyle bir düzeltmelerde böyle, e, F K'lar nerelere gelir veya şirketlerin gerçek karı gözükür demiştik. Gıda sektörünü, e, hala da beğeniyoruz. Enflasyonist ortamda hala güçlü ki Migros'ta da, e, sektörde daha doğrusu enflasyonist ortamla birlikte ciddi yükselişler vardı. E, bilanço sonrasında ama piyasa pek beklemedi, e, beğenmedi ve geri çekildi. Geri çekilmelerde yüz günlük hareketli ortalamasına kadar geldi. Uzun vadeli yükseliş trend desteğini test ettikten sonra geçen hafta, hatta iki hafta öncesinden bir tepki alımların geldiğini gördük. Perşembe ve Cuma bu tepkilerin zirveden başlayan düşüş trendi üstünde kapanışlar yapmaya başlamasını teknik anlamda olumlu olarak değerlendiriyoruz. E, burada göstergelerde kısa vadeli göstergeler alım bölgelerinde ve pozitif eğilimde. Özellikle evet Cuma günü bir satış yedi ama özellikle Perşembe ve Cuma, e, bu yükselişte de sonra ufak bir kar realizasyonunda da, e, hacim yükselmesini olumlu olarak değerlendiriyoruz. Burada dört yüz altmış nokta elli bizim ilk direnç seviyemiz, dört yüz altmış, e, hedef fiyatımız. Aşağıda da dört yüz yirmi sekiz seviyesi de destek seviyemiz olarak, e, karşımıza çıkıyor. dört yüz yirmi sekizlerin altında eğer bir sarkmalar vesaire olursa, yani burada bir dört yüz on dört yüz on beş bantına doğru bir geri çekilirse olası geri çekilmelerde bence bir bakmak lazım. Yani evet stop s-, seviyemizin altında oluyor ama hani kısa orta vadeli, çünkü önemli bir destek bölgesi gördüğünüz gibi. E, belki hani piyasa satışıdır vesairedir, buralara doğru geri çekilme sonrasında, e, tekrardan alımlar görülür ama kısa ve orta vadede bu dört yüz beşlerin altında kapanışlar çok, e, olumlu olmaz. E, şu aşamada en azından şurada bir ikili dip var ve boyun çizgisi dört yüz altmıştan geçiyor. Bu seviyeye kadar bir tepki hareketinin, e, gelmesini bekliyoruz bu hafta içerisinde.
Ve son hissemiz Şişe.
Şişe'de keza uzun süreden beri endeks altında getiri vardı. Ee, şunu şöyle bir sileyim, hatta biraz daha netleşelim. Ee, şöyle yapalım. Şimdi burada, e, bilanço olumsuzdu, bunun fiyatlamaları gördük ve, e, dört yüz kırk dört elli seviyesine doğru bir ge-, geri çekildi. E, bir dip çalışması yaptı. Bu kırk dört elli, kırk dört diyelim kabaca, kırk dört seviyesi geçen sene Temmuz ayından beri, neredeyse bir seneden beri, on aydan beri aşağı yönlü kırılamayan her geri çekilme sonrasında tepki hareketinin geldiği seviyeydi.
Yine buraya doğru geri çekilme sonrasında, e, yükseliş tepki hareketi gördük ama Cuma günü bu tepki hareketi hafta başından başlayan bir yükseliş ivmesiydi. Ama Cuma günü hem hacim artışıyla birlikte hem de önemli yine Mart ayından beri kırılamayan bir bölge var, elli bölgesi. elli bölgesinin üstünde bir kapanış yaptı. Ayrıca elli günlük hareketli ortalamanın üstünde de bir kapanış yaptı. Bu teknik anlamda olumlu olarak gördük. Kısa vadeli göstergeler alım bölgelerinde ve pozitif eğilimde ve M A C D de, e, Cuma günkü bu yükselişle birlikte alım bölgesine geçti. Tabii bugün bir satış gelir, hemen altında gelir, e, aşağısına gelir. M A C D orta vadeli gösterge olması açısından ben önemsiyorum. E, bir günlük bir üstünde kalması tabii ki önemli değil ama M A C D de eğer bu, e, referans çizgisi yani sıfırın üstünde veya altında kalması, şöyle genişletirsek her zaman için orta vadeli bir trend oluşumunu işaret eder. O açıdan da, e, önemli bir gösterge olarak değerlendiriyorum. Dediğim gibi burada bir de bir, e, tobo görünümü, yani ters omuz baş omuz formasyonu görünümü var. Şu elli günlüğün üstünde kapanışlar gerçekleştirdiği sürece buradaki yükseliş ivmesinde devam etmesini bekliyoruz. Bizim buradaki hedef fiyatımız da elli iki kırk beş, aşağıda da kırk sekiz seksen, e, stop seviyesi olarak belirledik. Bunu da yatırımcılar takip edebilir. Evet, şöyle bir açayım.
Peki, haftanın hisseleri bitirdiniz galiba.
Evet.
Evet, haftanın hisseleri dört tane hisse Akçansa, Kardemir, Migros ve Şişecam teknik analizi gerçekleştirildi ve Borsa İstanbul'la ilgili beklentiler paylaşıldı. Arada da araştırma direktörümüz Doktor Emre Akyol da bizimle birlikteydi. Arçelik'in birinci çeyrek finansal sonuçlarını da kendisinden dinledik. Kaçırdıysanız yayınımızın arasında e, onu da izleyebilirsiniz. Onun dışında yayınlarımız devam ediyor. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Hoşçakalın.